Merhaba Çiftçi T V izleyenleri. Bugün sizlere Tokat Erbaa'dan çiçek seralarından sesleniyoruz. Ben Çiğdem Uslu, ziraat mühendisi. Misafirimizi tanıyalım.
Ben Akif Özdemir. Çiçek üretimi üzerine uğraşıyoruz. Mevsimlik yapıyorum. Hem Antalya hem Tokat Erbaa olmak üzere iki ilde de ikamet etmek üzereyim. Dönem dönem değiştiriyorum. Çiçek yetiştiriyoruz, pazarlıyoruz, uğraş veriyoruz. Bununla ilgili çabalarımız var.
Şimdi Antalya, İstanbul dediniz. Erbaa'da ne kadar süredir çiçek yetiştirici yapıyorsunuz?
Erbaa iki bin yılından beri devam ediyoruz üretime. E, yalnız Erbaa'nın tek sıkıntısı kışlık çiçek yapamıyoruz.
Evet.
Kışın mecburen Antalya'ya gitmemiz gerekiyor. Antalya'da devam ediyoruz bu işe. Tabii gidenlerimiz var, kapatıp bekleyenlerimiz var. Bu süreci boş geçirenlerimiz var. Hani bu Erbaa'nın böyle bir sıkıntısı var.
Peki neden Erbaa'yı seçtiniz? Erbaa neden yani? Siz hani Erbaalısınız ama neden Erbaa?
E, memleketimiz Erbaa. E, birinci şartımız bu. İkincisi devletin teşvik etmesi, destek vermesi. E, üçüncüsü havası, iklimi, suyu temiz olması.
Hı.
Çiçeğin daha nefes alması, daha iyi yetişmesi. Hani e, Antalya'da sıcaktan yanmak var, burada serinlikten donmak var.
Evet.
İkisi arasındaki fark gece ile gündüz kadar bariz.
Evet. Peki e, Erbaa'da yetiştirilen şu an kesme çiçekte ürünler nelerdir? Yani çeşitler kaç çeşit yetiştirilebiliyor?
Yani minimum on çeşidin üzerinde on beş çeşide kadar çıktığımız yerler var. Bunlar başlıcası celbera, e, lisyantus, biçme, kasımpatı dediğimiz, işte cipso, e, soli gibi başlıca e, ürünlerimiz.
Hı hı.
Tabii on beş yirmiye kadar çıktığı yerler de oluyor üreten kişilere göre. İklimine göre uymayan çiçeklerimiz var. Örneğin e, lilyum dediğimiz, onu yapamıyoruz burada.
Hı hı.
Gülyoru yapıyoruz yazlık, iki aylık, iki buçuk aylık süreç içerisinde. Onun dışında üretim biraz zayıf.
Biçme dediğinizde de herhalde bir karartma işlemi yapılıyor.
Karartma sistemimiz var.
O da biraz herhalde mevsim olarak mı, zaman olarak mı uymuyor?
Onu da e, göstereceğiz size biraz sonra.
Hı hı.
E, karartma sistemi yanıltma sistemi aslında. Karartma dediğimiz aldatıyoruz çiçeği.
Evet. Aldatıyoruz, evet.
Evet.
O da işte gece gündüz e, gün uzunluğuyla.
Yazın kışı yaşatıyoruz.
Evet.
Yani aslında Aralık en uzun gece yirmi birdir.
Hı hı.
Haziran yirmi bir en uzun gecedir. Tam tersini yaptırıyoruz ona.
Hmm, Yani karartmayla o dengesini şaşırtıyoruz, anladım.
Evet. Aldatmayla.
Peki e, çiçeğin bakımı, işte bu mesela fide olarak dikiyorsunuz cerbeleyi.
Tabii fide olarak dikiyoruz bunu.
Hani ürünleri nasıl dikiyorsunuz? İşte tohum mu, işte soğan mı, fide mi, nasıl?
Fide, fide şeklinde e,
Dikiminden bakımına sonuna kadar nasıl bir süreç var önünüzde?
e, aslında e, evdeki bebekten bir farkı yok.
Hı hı.
Bebek ne isterse çiçek de onu istiyor. Bitki fotosentez istiyor, canlılık istiyor, nefes istiyor. Erbaa bu bakımdan on numara. E, üretim aşaması e, yetiştirmek bizim için basit, yalnız maliyet olarak çok zor.
Evet.
Yani gübremiz çok pahalı, ilacımız çok pahalı, işçi maliyetleri çok pahalı. Hani bu şekilde işi yapmak biraz zor. Ayakta durmaya çalışıyoruz, öyle diyeyim.
En çok karşılaştığınız problem nedir? Mesela bu sene havalar çok ekstrem bir sıcak gidiyor.
Bu seneki
Hiç serinlik, yağmur görmedik. Yani bunun size bir zorluğu oldu mu? Ne gibi bir zararı dokundu?
e, çok fazlasıyla oldu. Hatta e, siz de görüyorsunuz Çiğdem Hanım, oradaki düşen çiçeklerimizi kırmızı örümcek, tripis, beyaz sinek, bunlar iklimden dolayı, sıcak gitmesinden dolayı çok aşırı oluyor.
Evet.
Bu da bizi zorluyor, üretimi zorluyor. İlaca, gübreye yüklenmek zorunda kalıyoruz. Maliyet artıyor.
Evet. Bu sene e, farenin de büyük zararı oldu. Bütün çiftçilere olduğu gibi çiçeklerde de özellikle yeni çıkan çiçek tomurcuklarını yediğine ben de şahit oldum.
Biz bunu e, iki bin yılından beri fareyle uğraşıyoruz ama bu sene bin hektarın üzerine altı yüz dönüm toplu olduğu için herkesin tek derdi oldu.
Öyle mi?
Öbür türlü işte e, Erbaa'nın çevrelerinde yapıldığı için senin derdini ben bilmiyordum, benim derdimi sen bilmiyordun.
Evet.
Şimdi çoğunluk bir arada olduğu için maalesef ortaya çıktı.
Peki e, şu an içerisinde bulunduğumuz alanda ne kadar sürede ne kadar bir çiçek topluyor? Yani hani bunu adet olarak mı hesaplıyorsunuz? Demet olarak mı?
Demet, demet bazında e, demede yirmi tane koyuyoruz cerbere dediğimiz çiçeği.
Hı hı.
E, haftalık normalde e, şartlar iyi gider, hava sıcak olmaz, iklimlendirmeye göre uyarsa e, bin demede kadar kesmemiz lazım ama maalesef kesemiyoruz. Sıcaktan dolayı kesemiyoruz.
Bunun tek sebebi sıcak mı şu an kesinlikle?
Sıcak artı fare.
Fare tomurcukları yediği için.
Aynen yiyor. Gelecek olanları götürüyor.
Peki e, cerbere dışındaki ürünlerde işte dönemlik mi onlar? Cerbere herhalde e, yaz kış devam eden bir ürün. Yani fide etmiyor ama fidenin süresine kadar, yani kaç yılda bir fideyi yeniliyorsunuz?
Etmiyor. Burada etmiyor. Burada ettiremiyoruz. E, fideyi e, üç sene ortalama gidiyor maksimum.
Hı hı.
E, minimum bir senede değiştirenler de oluyor verimi daha kuvvetli alabilmek için. E, bunun e, üç sene kullanıyoruz ama kış e, ayları girdiğinde çiçekler solma yapıyor. Bekletiyoruz. Yaza girerken tekrar burkma dediğimiz olay, kelle kesme, tekrardan temizlikle beraber yeniden getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tamamen kesiliyor, evet. E, bildiğim kadarıyla geçen senelerde e, birkaç kişi burada kesme çiçek üretimi yapılıyordu.
Evet.
E, sanırım iki senedir bu seraların kurulumu ve faaliyeti başladı.
Evet.
Bunun e, en büyük sebebi işte teşvik e, olması.
Teşvik birinci sebep.
Hı hı.
E, ikinci sebep gurbetçileri buraya çekme olayı oldu.
Hı hı.
Başta işte e, Yusuf Akbulut, Ali Özdemir, e, bunlar gibi başlı başına e, bize önderlik yapan kişiler sayesinde Erbaa'ya e, toplamda yüz sekiz adet dört buçuk dönüm bazında üretim yaptık.
Hı hı. Hı hı.
E, dört buçuk dönümdeki e, üretimin e, Celbere üzerindeki dönüme dört bin fide olmak şartıyla dört buçuk dönümde on sekiz bin fide yapar. on sekiz bin fideyi kırk santim aralığına dikiyoruz. Bu şekilde yetiştirme yapıyoruz. E, fide maliyeti on lira ile on beş lira arasında değişiyor. Bir artısı var, üç sene kullanabiliyorsun bunu.
Hı hı. Üç sene olması, evet, o avantaj.
Ama tabii bir de e, biçme lisyantusumuz var. Onu yıllık değiştirmek zorundasın. O başlı başına bir maliyet. Maliyeti <laughs> söylemeden ama.
<laughs> Cerbele'den sürekli e, Alttan gelim oluyor yani hani çiçek uyumaya geçene kadar sürekli üretim devam ediyor.
Tabii.
Lisantus'ta nasıl peki? Yani Lisantus'ta bildiğim kadarıyla başta bir kırma yapıyorlar, kardeşlenme falan oluyor. Daha sonra nasıl devam ediyor?
Lisyantus'ta erken dikim yaparsanız, Nisan ayı başında dikim yapılırsa e, bunda e, sezon bitmeden, on ikinci aya girmeden, kışı görmeden ikinciyi alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Temmuz'da birinci kesim, devamında ikinci kesim olmak şartıyla on birinci ayda bitiriyorsunuz. Kardeşlenme sayısına geldiği zaman bakım çok önemli.
Evet.
Bakımı kuvvetli olursa gübresini kesmezseniz üç tane dört tane kesebiliyorsunuz bir üründen, bir fideden.
Hı hı.
Ama tek kes, bu sene tek kestik. E, maalesef e, fidede mi sıkıntı vardı? Bizim toprakta ilaçlama yapmadık, ondan mı kaynaklanıyordu? Hata olabilir.
Genel olarak mı herkes tek kesti?
Herkes de böyleydi.
Hı.
Herkes de böyleydi. Ama geçen sene güzeldi. İlk sene olması babıyla büyük bir ihtimalle. Ee, geçen seneki üretimimiz çok fevkaladeydi ama bu sene maalesef verim yarı yarıya düştü. Sıcağın da etkisi var ama.
Bu Lisantus'la mı alakalı genel olarak mı?
Genel, genel. Total olarak bakıyorum. Bütün çiçeklere bakıyorum.
Hı.
Hani burada biraz önceki dediğim olay, normalde kesmemiz gereken bin demetse kesiyoruz üç yüz demet. Yani yüzde yetmiş bir kaybımız var.
O kadar. Bayağı bir kayıp o da.
Tabii.
Anladım. Peki e, sizi en çok zorlayan yanı nedir çiçekçiliğin?
Aslında e, çiçekçilikte zorlayan yan e, yok yok diyebiliriz.
Sadece girdi maliyeti mi?
Tabii yani tabii. Şimdi yetiştirene kadar sıkıntı var. Bizim en büyük sıkıntımız e, açık arttırma usulüyle satım yaptığımız için.
<laughs> Hı hı.
Müşteri gelir. Bugün düğmeye basarsa fiyat artar. Müşteri gelmez, düğmeye basmazsa sıfır bile çektiğimiz oluyor. Senin ne kadar ürettiğin, ne yaptığın, ne kadar kaliteli yaptığın hiçbir anlamı olmuyor.
Hiçbir anlamı kalmıyor. Peki e, gördüğüm kadarıyla e, seralarda genellikle aile olarak çalışılıyor.
Evet.
Dışarıdan işçi alımı, işte işçi maliyeti var mı sizin için bir yükü nedir?
Tabii belli
Yani sadece aileler mi çalışıyor? Hani herkes kendi ailesiyle mi çalışıyor? Dışarıdan bir işçi alımınız oluyor mu?
alıyoruz, şöyle alıyoruz. Dikim aşamasında aile olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü çok önemli dikim. Toprağa kapatılması, hava almaması gerekiyor. Ondan sonraki süreçte celverede işçilik çok az. İpi yok, demiri yok, ağı yok.
Evet.
Hani bunları biraz sonra göstereceğiz size.
Hı hı.
Ee, bunlar olmadığı için celverede bir artımız var. Sadece mal baskına gelirse toplamak için yevmiyeci çağırıyoruz. Ama diğer yerlerde ip çektirmeye, ağ örmeye, ot attırmaya mecburen dışarıdan yevmiyeci olaraktan alıyoruz.
Peki yevmiyeci maliyetleri nedir günlük?
Ya günlük yedi saat çalışılıyor.
Kaç saat? Fiyat nedir? Hı hı.
yedi saatin bir saati istirahatte geçiyor. altı saat totalde bize vermiş oldukları hizmet şartıyla beş yüz elli, altı yüz, altı yüz elliye kadar yevmiye verdiğimiz kişiler var.
Bir de şunu soracağım. Şimdi yemeğe veriyorsunuz ama hani e, yaş oranı Erbaa'da işte yapraktan dolayı çiftçiler çok e, mağduriyet yaşadığını söylüyor. İşte herkes yaprağa gidiyor. İşte biber toplamaya adam bulamıyoruz. İşte çapaya adam bulamıyoruz. Şunu işte yaptıramıyoruz gibi.
E, çiçekte de işte gelen mesela diyorlar çok hani elverişli değil gelen işçi diye.
Evet.
Yani genç işçiler mi, işte yaşlı ya da değişiyor mu? Hani yaş oranına göre toplama değişiyor mu?
Ee, işçiden yana, işçiden yana sıkıntı yaşamıyoruz.
Daha mı hızlı gidiyor? Sizin bu konuda nasıl bir?
Sağ olsun birkaç tane abimiz var önderlik yapan, aracılarımız öyle diyeyim, dayıbaşı dediğimiz kişiler.
Hı hı.
Ee, on yaşındaki çocuğu da gönderdiği oluyor bize. İşçi gönderdim demek babıyla. elli yaşındaki teyzemizi de gönderiyor.
İşte onu diyorum. Yani on yaşındaki çocuk geldiği zaman ya da işte elli yaşındaki teyze geldiği zaman ya da ne bileyim yirmi beş yaşında, işte onu soruyorum.
İkisi de bizim için verimsiz. İkisi de verimsiz.
Yani sizin için verim, yani atıyorum bir kişi elli demet topluyordur, o on demet topluyordur. Yani bu sizin için de etki ediyor mu?
Tabii ikisi de verimsiz. on yaşındakine, tabii on yaşındakine iş öğretiyoruz.
Bunu çünkü çok duyuyorum.
Bizde işi öğreniyor. Bir sonrakine bize gelmiyor, başkasına gidiyor. İşi bizde öğrendiği için elli yaşındaki teyze idare ediyoruz ekmek götürsün diye. O da bir sonrakine çağırmamak şartıyla idare ediyoruz.
Evet.
Maalesef işçi sıkıntısı yaşıyoruz genel olarak.
Bu Erbaa'nın genel bir problemi şu anda.
Ee, genel problem, evet tabii genel problem.
Evet. Ee, bu çiçeği işte cerberayı toplamada kriteriniz nedir? Mesela şu kafa yapısı uygun mu toplamak için ya da nasıl bir irilik, nasıl bir görsel?
Tabii kafa e, kafa tamamen açmış olacak. E, şöyle gösterebilirim kameraya. Şu şekilde içerideki sarılığı görebilmemiz gerekiyor.
Yani
Bu şekilde gördüğümüzde kesebiliyoruz, alabiliyoruz bunu. E, şunlara kesinlikle dokunmuyoruz. Şunlara ve şu şekilde olmak şartıyla dokunmuyoruz. E, tabii belli bir oranı, göz alışkanlığı var. O oranı yakalamamız gerekiyor kesim için. Bu şekilde yapıyoruz.
cerberada sap kalınlığı, kafa iriliği, işte boy uzunluğu hepsi önemli bildiğim kadarıyla.
Tabii çok önemli. Her çiçekte olduğu gibi bunda da önemli. Çünkü bukete kullanılacak, hepsi süslemeye gitmiyor, organizasyona gitmediği için adam bukete kullandığı için altmış santim standardımız var.
Evet.
altmış santimin altındaki çiçek elde kalıyor.
Kalıyor. Mezata gönderdiğinizde nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Ya
Yani toplu bir kişi mi alıyor, atıyorum farklı farklı yerlere mi gönderiyorsunuz?
şimdi on sekiz şube, tabii evet.
Burada bir kooperatif var bildiğim kadarıyla. İsim vermeyeyim ama kooperatif üzerinden gidiyor.
Heh. E, kooperatif üzerinden devam ediyoruz. E, on sekiz şube babında olduğu için gelen müşteriye göre çiçeğin fiyatı belli oluyor.
Hı hı.
Bugün kimse gelmezse satış olmuyor. Bir sonraki güne bu çiçek kesildiği için canlı bir çiçek solma yapıyor.
Hı hı.
Bu sefer ne oluyor? Kalitesi düşüyor, para etmiyor. Bunlar hepsi bizim için eksi, yani eksi olduğu için e, üretmek, yetiştirmek, kalite bizim işimiz.
Fiyatı düşüyor. Hı hı.
Satım işi, kooperatifin işi ama e, sıkıntılarımız oluyor.
Yani mezat olmadan, yani burada Erbaa'da iç piyasaya sunduğunuz oluyor mu? Yani ürün verdiğiniz oluyor mu mezat haricinde?
Ya şöyle, şöyle söyleyeyim, e, biz mezata rekolte vermek şartıyla anlaşmamız öyle olduğu için e, mezatın e, biz e, üretici değiliz aslında, ortaklarından bir tanesi, hisse, hissedarıyız.
Hı hı.
E, mecburen orayla çalışmamız gerekiyor. Elden çiçek veremiyoruz.
Peki Akif Bey, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz değerli bilgiler için de teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Söylemek istediğiniz sözler varsa son sözlerinizi alalım.
Buraya kadar geldiniz, dertlerimizi dinlediniz. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Çiftçi T V izleyenleri, Çiçek Seramızdaki programımızdan sonra patates arazisine geçeceğiz. Biraz sonra da patatesle karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz. Merhaba Çiftçi T V izleyenleri. Programımızın bu bölümünde Erbaa'da patates tarlasındayız.
Ee, Erbaa'da neden patates? Hangi çeşitler yapılıyor? Kaç dönüm yapıyor, yapıyoruz toplam? Ee, yanımızda çiftçi arkadaşlar var. Önce kendilerini tanıtsınlar. Buyurun.
Ben üretici Erkan Yağmur, patates üreticisi.
Ben Ersin Altıntaş, çiftçi.
Şu an üzerinde bulunduğumuz arazi kime ait? Size ait herhalde.
Ee, evet, şu an burası bize ait bir arazi. Ee, burada
Toplam kaç dönümde üretim yapıyorsunuz?
şu an bu bulunduğumuz yer kırk dönüm. Ee, diğer başka tarlalarımız da var. Cipsilik patates ekiyoruz. Ee, cinsimiz Sagita cinsi ekiyoruz.
Hı hı.
Ee, iki yıldır e, biraz yoğunluğumuz var patatesten yana.
Hı hı.
Bilmiyorum, e, süreç böyle devam ederse bunu sürdürebileceğiz.
Peki şu an Erbaa'da diğer ürünlerde işte e, alınan işte karşılık e, üretimi karşılamıyor. Yani şöyle söyleyeyim, yani gider gelir gideri karşılamıyor diye bir e, sürekli varyansım var.
Bu, bu, bu sadece Erbaa'da değil, Türkiye'nin genelinde böyle bir problem var.
Patateste de durum böyle mi? Bir ara düştü. Hı hı.
Bu patates, yani karpuz, domates, yani bu maliyetler yüksek, verimler şimdi bu sene e, çok kurak geçti. Sulama e, şeyimiz çok oldu. Bunda ne demek? Yakıta biniyor. Yakıt da işte bir, hepsi bir maliyet. Bunların hepsi gübre öyle. E, zahmet çok. Alım gücü bayağı bir düştü.
Emeğimizin karşılığını alamıyoruz yani.
Ama sözleşmeli yapıyorsunuz siz başta.
Emeğimizin karşılığı tabii ki sözleşmeyle yapıyoruz ama şimdi sözleşme e, o günün şartlarında sözleşmedeki fiyatla e, şimdi e, fiyatlar sabit kalsa bir problemimiz yok ama fiyat sabit kalmadığında yani
Sözleşmeli, fiyatı belli.
Başta bir fiyat anlaşmanız var mı?
aldığımız
Ya da ya da işte hasatta değişiyor mu? Nasıl oluyor bu fiyat anlaşması?
fiyat anlaşması, şimdi bu sabit fiyatımız bu. E, bu şey gibi değil yani bir normal piyasaya ekilen yemelik patates gibi değil.
Hı hı.
Bu cipsilik e, alım tohumunu alırken fiyatımız sabit, verirken de fiyatımız sabit. Tabi bunun içerisinde filesi var, darası var. Yani bunlar illaki çıkacak ama burada önemli olan patatesin verim gücünü biraz artırabilmek ama dediğimiz gibi maliyetler çok yüksek olduğu için elimizden gelen neyse onu yapabiliyoruz.
Tonaj olarak ne alıyorsunuz? Beklentinizi karşılıyor mu?
Şimdi bizim buranın standartları yani Erbaa genelinde dört buçuk, beş, beş buçuk, altı, altı buçuğa kadar çıkıyor. Ha, toprağa bağlı, işte toprağın verimine bağlı bir şey.
Evet. Peki bu seneki sıcaklar patates verimini de etkiledi mi?
Sıcaklar tabii ki bizi burada,
Yani birçok şeyde tonajda düşüklük oldu, işte hastalıklar çok fazla, zararlı çok fazla. Patateste böyle bir sorunla karşılaştınız mı? Yağmur yağmadı dediğiniz gibi.
patates çok hassas bir mahsul.
Hı hı.
Ee, tabii ki Sıcaklar, şimdi devamlı sulamamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi her iki günde, üç günde bir yeri geliyor, sulamaya giriyoruz. Bunların hepsi bir maliyet.
Evet.
E, çok suluyorsun, işte onda da sıkıntı oluyor. Hastalık var. Yani biraz mücadelesi ağır bir şey yani.
Erbaa'da toplamda kaç dönüm patates ya da cipsilik, yemeklik?
Ya ben e, yemeklik olarak söylemiyorum. Şöyle e, tahminimce dört bin beş bin dönüm bandında bir ekim vardır.
Toplam mı yoksa sadece cipsilik mi?
Sadece
Ben cipsilik diye biliyorum.
Bayağı var. Peki siz bu
Ama yemelik de yine vardır yani.
genelde totalde altı bin dönüm civarında Erbaa'da ekilen alan.
Evet.
dört beş binin arasında cipsiliğin ara, sadece cipsilik.
Aynen.
Cipsilik olarak yani bizim tahminimce dört beş bin dönüm civarında vardır.
Peki siz bu dört beş binin ne kadarı size ait?
Şimdi e, şey var. Şöyle söyleyeyim. Erkan abigil, e, Serkan abi var.
Hı hı.
Serkan Yağmur. Firmaları e, firma firma değişiyor.
Anlaşma, anlaşmaları biz yapıyoruz.
Anlaşmaya bağlı söyle, öyle diyelim yani. Şimdi
Yani siz aracısınız burada
Aynen,
tabii
cips firmasıyla.
aynen. Aynı zamanda ekiciyiz ama aracılık da yapıyoruz.
tabii aynı.
Yani şimdi arkadaşlarla siz bağlantı yapıyorsunuz, ekim yaptırıyorsunuz, hasatta siz alıyorsunuz bu ürünü.
Firmayla direkt bağlantı bizde. Aynen. Aynen doğru.
Peki siz toplamda bu cipsilik alanda ne kadar bir sözleşme yaptınız, ne kadar çiftçiye ulaştınız, kaç çiftçiye e, üretim imkanı sağladınız?
Şimdi şöyle diyeyim, eee, büyük alanda eee, otuz beş kişiyle, otuz beş kırk kişi civarında Niksar'la Erbaa ve Amasya üzerinden üç bin sekiz yüz dönüm anlaşmalıyız. Eee, biz aynı zamanda hem üretiyoruz hem de aracı olarak.
Tek çeşit üzerinden mi yoksa farklı çeşitler var mı?
Farklı çeşitleri deniyoruz. Geçen sene Introvator vardı. Bu sene de devam ediyoruz ona. Bu sene e, Sagita'yı deneme yaptık.
Bu çeşit Sagita.
Sagita ve verimi çok güzel. E, herhangi bir hastalığa denk gelmedi. Bakımlar çok güzeldi daha doğrusu.
Hı hı.
Ama e, Ersin Bey'in dediği gibi maliyetler daha da yükseliyor. Yani çok maliyetli.
Bu sene bir de mevsim şartlarından çok fazla da hastalıkla karşılaşılmadı bildiğim kadarıyla.
O şeyden de değişiyor.
Geçen yaz daha yağışlı geçtiğinde daha fazla hastalık, daha fazla mücadele vardı. Bu yaz herhalde o kadar olmadı diye biliyorum.
Aslında bu sene de hemen hemen aynı şey oldu.
Bu sene de daha fazlaydı.
Şöyle oldu. Bu sene de e, geçen sene sıcaklardan şey yağmurlardan dolayı
Sıcaktan mı?
Yağmurlardan dolayı.
pek içine giremedik. Bu sefer ilaca yüklendik geçen sene.
Hı hı.
Sürekli bir ilaç e, şeyimiz oldu. Bu sene de sulama. Yani içinden çıkamıyoruz.
Sadece sulamayla.
Patatesin fiyatı sabit. Mazotun fiyatı tavan.
Kaç ton mazot harcadınız? kırk dönüm için en azından.
Şimdi onu burada tahmin edemeyiz. Bilmiyoruz da yani ne diyeyim.
Sizin vardır bir rakam.
Şimdi şunu söyleyeyim. e, yüz yirmi dönüm için dört ton mazot gitti şu ana kadar. Ersin Bey'in de söylediği gibi fiyatımız sabit. Ama o zamanki mazot fiyatı otuz iki lirayken şu anda kırk altı lira. Gübre fiyatları artışta. Yani o yüzden hesabımız tutmuyor.
Yani maliyetler o yüzden yükseliyor zaten.
Ya şimdi dönüm üzerine maliyet tutuyorsun. İşte geçen sene örnek veriyorum yirmi bin liraydı diyelim. Yani tahminimiz yirmi bin lira.
Bu sene tahminimiz bizim yirmi yedi bin liraydı.
İşte ama
Şu anda otuz iki bin lira civarında oldu.
Dönüme maliyet.
Dönüme maliyetimiz.
Peki bir dönümden şu an alacağınız rakam ne kadar tahmini?
Şimdi o fabrikaya gitmeyince belli olmuyor. Ee, yani şimdi e, Ersin Bey'in demiştiğin dört tonla yedi ton arasında verim var.
tabii bunun
Ne kadar verebilirsen, yani tonaca ne kadar arttıkça kurtarım daha da artırıyor.
Yani tonaj arttıkça kurtarım o kadar artıyor. Maliyeti karşılama.
Ama şu sektörde biraz zor gibi, başa baş kurtarıyor gibi bir şey yani. Bu giderler yüzünden.
Patatesin dikimi ve e, hasatı arasında ne kadar bir süre var? Ne zaman bunun ekimini yapıyorsunuz?
yüz yirmi gün.
Ne zaman hasat?
yüz yirmi gün.
Hasata nasıl karar veriyorsunuz? Mesela bu sene e, bugün yine bir söylemden bahsedeyim. Karpuz mesela çok erken hasata bindi. Patateste de böyle bir şeyle karşılaşıyor musunuz? Yani havaların sıcak olması, yağışın olması, olmaması.
Patates de tabii bütün mahsuller gibi patates de yani sıcak olduğu zaman olgunlaşması biraz daha erkene geliyor.
Yani hasatı da erkene alıyorsunuz o dönemde.
Ama aynen aynen.
Yani buna işte bitkinin yapısıyla mı karar veriyorsunuz?
Hava şartları,
Nasıl? Yani söküp bakıp da mı ona göre mi karar veriyorsunuz? Söküme nasıl karar veriyorsunuz şu an?
kabuk.
kabuklaşması, olgunlaşması ve fabrikayla görüşme. Zaten e, şimdi şöyle bir şey diyeyim. Erbaa'daki ekim Türkiye genelindeki bir boşluğu dolduruyor. Fabrikalardaki boşluğu dolduruyor.
Yani Erbaa o zaman patates konusunda bayağı önemli bir yer arz ediyor.
Bayağı bir evet, fabrikaların çalışması için Erbaa o sektörde bayağı bir e, boşluk dolduruyor.
Peki e, tohumlu çiftçiye siz mi dağıtıyorsunuz? Aracılığını siz mi yapıyorsunuz? Yani fabrikayla çiftçi hiç iletişime geçmiyor.
Aynen.
Sadece siz aracılık yapıyorsunuz.
Sadece bizle e, zaten sözleşmeleri direkt biz yapıyoruz. Teminatları biz veriyoruz. E, ekicilerimize de avans dağıtıyoruz. İstedikleri kadar, yeteri kadar. Tohumları veriliyor, gübresi verilebiliyor. İsteyene ilaçlar temin edilebiliyor.
Hı.
Ve yakıt için de işte nakit olarak yardımcı olabiliyoruz.
E, fabrikanın şeyi var, mühendisler geliyor. Mühendislerimiz geliyor, kontrol ediyor hastalık var mı? İşte ne kadar oranda gübre atılması gerekiyor, ne kadar sulanması gerekiyor, toprak şartları neyi götürüyor. Bu sene biraz otla mücadelemiz biraz yabani otla bayağı bir sıkıntıya
Evet. Bayağı bir mücadelemiz
Bu sene ilaçlar yani yağıştan mı hava durumundan biraz çalışması problem oldu.
uğrattı bize.
Aslında ilacın kötülüğünden ya da kalitesinin kötülüğünden değil ama mevsimsel olarak sanırım biraz çalışmadı.
Ya şimdi şöyle, hava şartları çok sıcak geçtiğinde e, otla mücadeleyi durduramadık ya. Bu da bir maliyet yani sonuçta.
<laughs> Evet.
Şimdi Bir kere ilaç atacağın yere beş defa ilaç atıyorsun.
Aynen öyle.
O da bitkiyi yavaşlatıyor. Yani hepsi genel olarak baktığınızda burada en güzel olan şey her şeyin tavan yapması. Hiçbir şey kazanamaman ya.
Evet. Peki şimdi siz şu an e, sökmeye başladınız. Üzerinde işte sökülmüş yerin üzerindeyiz.
Evet.
Bunun e, makineyle sökümden sonra toplamasını nasıl yapıyorsunuz? İşçi
Onu yine e, tedarik olarak
Toplamasını biz e, Urfa'dan bir iki yüz kişilik ekip getirdik.
Hı hı.
Her sene olduğu gibi çadırlarla geliyorlar. Buraya e, Niksar'dan başladık mesela. Niksar'dan buraya Erbaa'ya geldi. E, şimdi buraya başladık. Çadırlarla geliyorlar Urfa'dan işçiler.
Hı hı.
Çünkü e, yerli işçiler bunu beceremiyor. Çünkü günlük on beş yirmi tır civarında sevkiyat yapmamız gerekiyor.
O kadar yüksek yani.
Aynen.
Yani buraya siz işçiyi temin ediyorsunuz. Yani çiftçi buna hiç karışmıyor.
Aynen. Yok, hayır.
Toplaması. Söküm kime ait? Söküm size mi ait, çiftçiye mi ait?
söküm bize ait. Evet.
Söküm çiftçiye ait.
Sökümü siz yapıyorsunuz.
Diki, dikim ve söküm çiftçiye ait.
Söküm bize ait.
Yani dikimden söküme kadar çiftçi ilgileniyor. Sökümden sonra tamamen siz.
Aynen.
İşçileri getiriyorsunuz. Nasıl bu, bu çuvallara mı toplanıyor?
Topla.
<laughs> Yani küçük çuval olmaz.
Bunlar e, bunlar haralla e, toplanılıyor.
Haralla herhalde.
Keşke işte e, şu anda buraya <laughs> bekliyorduk ama yetişmedi. E, harallara, bir buçuk tonluk harallara yükleniyor ve manitülerle damperli kamyonlara, tırlara yüklenip direkt aynen harallar onun içerisine, kamyonun içerisine boşaltılıyor ve buradan sevkiyat yapılıyor fabrikaya.
Boşaltılıyor orada.
Evet.
Evet, Karşıyaka Mahalle Muhtarımız e, şu an programımıza katıldılar. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de e, patates üreticisiniz aynı zamanda.
Evet, evet.
Ne kadarlık bir alanda üretiyorsunuz?
Biz yaklaşık seksen seksen beş dönüm civarında bu arada.
Sizin çeşidiniz nedir?
Sagita.
Sagita. Aynı şu anki çeşit yani.
Evet, evet.
Peki sizin e, girdi maliyetiniz e, karşılayacak mı girdi maliyetinizi verim? Yani tonajdan ne bekliyorsunuz?
Veri, sonuçta hepsi verime bağlı bunun. Yani aldığımız verim,
Peki tonaj, ya az buçuk anlarsınız. Sök bakmışsınızdır.
verim şu şu şeyde, bu gözükür vaziyette, yani şu sökülmüş vaziyette bu kurtarır yani.
Tonaj ne bekliyorsunuz?
Güzel.
Siz de anlaşmalı yapıyorsunuz.
Güzel yani şimdi. Aynen, aynen.
Yemeklik var mı sizde?
Yok, yemeklik yok bizde.
Tek çeşit, tek çiftçilik.
Tek çeşit e, cipsilik, evet. Evet.
Mahallenizde ne kadar bir alanda patates üretimi var?
Mahallemizde yaklaşık yedi yüz, yedi yüz sekiz yüz rahat olur yani şey olarak.
yedi yüz dönüm civarında. yedi yüz, yedi yüz dönüm civarında Mustafa
Evet.
Küçük bir alan değil.
Bingöl'le.
Evet.
Sadece Karşıyaka'da bu kadar. Erbaa'nın diğer alanlarında ne kadar yani?
Evet.
<laughs> üç bin sekiz yüzlük bir, evet.
Yani dediğim gibi üç bin sekiz yüz dönümlük bir alandan bahsediyoruz zaten.
Ama bu Amasya şey e, Amasya Niksar Erbaa.
Niksar, Niksar aynen. Ama ağırlık olarak
Bu üç bin sekiz yüzün ne kadar Erbaa'nın?
e, hemen hemen iki bin beş yüz dönüm civarında, iki bin sekiz yüz dönüm civarında Erbaa.
Peki Karşıyaka'nın dışında hangi bölgelerde var şu an?
Çevre su, e, Karayaka da var, çevre su da var.
Karayaka.
E, ağırlıkta da zaten buralarda.
Ev yaba, Aladun. Ha. Aladun da var. Aladun da var, evet.
Aladun da var. Hı hı.
Yani bunların hepsi sözleşme. Hiç kimse kendi başına.
Sözleşmeli.
Evet.
Sagita'yı e, yani sıradan bir kişi sözleşme yapmadan, yani normal bir çiftçi gidip alabiliyor mu? Yoksa sadece işte siz firma aracılığıyla mı? Yani burada bir firma üretici.
Yok, piyasa olarak da alınabiliyor da e, yalnız bu sefer de cipsliği piyasaya sürmek, çıkartmak biraz sıkıntılı.
Yani onu soracağım aslında. Yani cipsli ben kendim gittim, ektim, e, hasat ettim. Bunu pazarlama imkanım yoktur.
Pazarlayamazsınız. Pazarlayamazsınız. Direkt fabrika cipslik.
Yani sözleşmeli en mantıklı olanı.
Aynen.
Ama yemeklikte böyle bir şey yok.
Evet.
Yemeklik de üretiyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Aynen doğru.
Aynen.
Ne kadar bir üretim alanınız var yemeklikte?
Yemeklikte yemeklikte bu sene fazla e, fiyatının o maliyetlerden dolayı fiyatının ne olacağını bilmediğimiz için fazla girmedik. E, fazla bir şey yok orada.
Yani yemeklikte böyle bir sözleşme söz konusu yok.
Sözleşme söz konusu yok.
Sadece cipslikte.
Piyasa neyse şu anda da zaten bayağı bir düşük piyasa. Yani emeğini kurtarmıyor yemeklik.
Yemekliğin fiyatları nedir? Yani ben duydum piyasayı ama siz daha iyi bilirsiniz.
Yemeklik şu anda yedi, yedi, yedi lira civarında.
Taban ve tavan neyi gördü? Kilosu.
Aynen. Yani emeği de kurtarmıyor. Söktüğüne değmiyor.
Ne olmalıydı kilosu kurtarıyor dememiz için?
Kurtarıyor dememiz için on sekiz yirmi civarında olması lazım. Şu andaki maliyette, maliyetlere göre.
Kilo bazında. Bayağı bir çok, yani yarıdan da düşük şu an maliyet.
Bayağı bir düşük. Aynen, aynen doğru. Yani biraz önce dediğim gibi biz yirmi yedi liradan dönümü maliyetini hesaplarken
Hı
Artık evet.
otuz iki bin lirayı buldu bu sene. Yani ilaç ve mazot artışlarından dolayı ve fiyatlarda bayağı bir açık var.
hı. Bayağı bir fark var, evet.
Evet, evet.
Ama Allah'a şükür bu seneki verimler de yani geçen seneki hava şartlarına göre bu seneki verimler daha iyi.
Bu seneki verim biraz daha farklı geçen
Çok. O zaman
Yani bu seneki verim yüzümüzü güldürüyor.
senekine göre yani şimdi. İnşallah.
yemeklik güldürmese de cipslikte
İnşallah.
Aynen,
yüzümüz
Evet.
aynen, aynen doğrudur.
gülecek demektir.
He.
Evet, sanırım söküm mü yapıyorlar?
Evet. Yok.
O şu anda ot kırma, otunu temizlemede.
Otunu kırıyor şu an.
Çünkü işçiler e, e, işçi şey yaparken, patatesi toplarken
Patatesi
Hı hı.
temiz olması gerekiyor.
biraz daha temiz olursa daha temiz toplanıyor.
Evet.
Sökümden önce ot temizliği yapılıyor.
Ot temizliği
Daha
Önce otunu kırıyoruz.
yapılıyor.
sonra o zaman iki makina çalışıyor.
Aynen.
Evet. Evet.
Şu anda iki makine.
İki makine.
Söküm ayrı, ot kırma ayrı o zaman.
Aynen.
Önden ot kırma, arkadan söküm.
Yani gördüğüm kadarıyla Erbaa'da çok güzel patates üretimi var. Erbaa'mıza katkısı çok büyük. Ee, buna ön ayak olduğunuz için gerçekten teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Söyleyeceğiniz son sözlerinizi de alalım, programımızı sonlandıralım.
Çiftçi T V'ye teşekkür ederiz. Ee, sözümüz oluyor. Düşüncelerimizi e, yansıtıyor. Geldiklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Sesimizi duyuruyor.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun.
Evet, Çiftçi, Çiftçi T V'ye teşekkür ederiz. Sesimizi duyurduğu için çok teşekkür ederiz. Bu da bizim için çok büyük bir nimet bir yerde.
Teşekkür ederim. Evet sevgili Çiftçi T V izleyenleri, programımızı patates tarlasından sonlandırırken sizlere Erbaa'dan kucak dolusu sevgiler ve selamlar gönderiyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.